Oh geldim. Torbam şişmiş ya. Vallahi torbam şişmiş. Farkında değilim. Soğuk bir de bir yandan. Bir ara Tekirdağ'daydın. Şu an Çorlu'dayım zaten. Tekirdağ denebilir yani. Buz gibi malt bira. Hoş geldin canım benim. Of ismin çok güzelmiş bu arada. Canım çekti. Tapta Rengar var değil mi ya? Oldu brom oldu.
Halledersin.
Şöyle oldu. FPS'im falan artmadı ama bilgisayarım rahatlaştığı için eski performansına geri döndü. Valorant'tayken sürekli FPS drop yiyordum. Darboğazlık yapıyordu bilgisayarım. Mesela örnek vereyim. Şu an Valorant'ta 240 altın FPS'im inmiyor. Yayın dışı. Oğlum bu Rengar'ların hasarları niye böyle ya? Flash'ını aldım ben bunu. Da adam çok güçlü anasını satayım ya. Ya bu ne? 3 olsam bir rahatlayacağım da. Gerildim. Glove falan varken ölmek istemiyorum ya. Gerek yok. Risk almayacağım.
Yürüyorum. Çok iyi bu arada o move.
Ya of. Ya illa şu farmını kaçıracaksın değil mi? Oh be.
Oh!
Daşşak kebabı. Afiyet olsun sana.
Aa!
NT diye.
W skill'i çok güçlü bunun ya.
Ya bak şimdi kesemeyeceğim ki. Bak iyi izle, kesemeyeceğim. 4, 3, 2, 1. Hadi! Hadi! 2 saat ya. 4. Gelmiyor ya skillerim. 2 saat ya. Kemal hoş geldin. Kanka patladım ya. Anlamıymış. Bu hasar ne kanka? Şurayı kaçırmak istemiyorum arkadaşlar. 6 oldu yalnız ona göre. Ben de 6 olacağım. Old play şansım var. Udyr gelebilir. Udyr gelebilir burada. Yok tamam çok güzel ama ward var. Elemana var ya felaket domuzum arkadaşlar şu an.
<laughs>
Bir sağa atlıyor bir sola atlıyor. Dokunuyorum sağa gidiyor. Dokunuyorum sola gidiyor. Skill'leri dönmüyor. Bekliyorum böyle. Ben yani bir saat yapana kadar herif adam Q Q W E atıp slowlayıp geri gidip atlayıp tekrar E stacklayıp stunlayıp tak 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 tak. Emre Kısa hoş geldin canım benim. Gültekin'den selam demiş. Aleyküm selam.
İyisin, Türk polisi misin am?
Bu ne kanka? Tabi almış bir de hasara bakar mısınız chat?
Yat aşağıya. Aptal herif seni. Hoş geldiniz arkadaşlar. Biraz tiltim, kusura bakmayın. Biraz pisleştim. Biraz pisleştim ya. Çok sinir etti arkadaşlar. Hakkımdır küfretmek. Çok sinirlendim yani şu anda.
Udyr sürekli tapa geliyor. Rengar beni de tövbe tövbe. Çok pis küfrettim ya.
LoL böyle yapıyor insan, biliyor musun? LoL insanın bütün adabını, edebini bozuyor kardeşim. Böyle bir oyun işte. Ebony One! İsmail'cim hoş geldin canım benim. Ne yapıyorsun yavrum? Oy sinirli Riven. Hoş bulduk, Riven öğrenmeye geldim. Oy hoş geldin canım. Hoş geldin. West'te Diamond olmaya çalışıyoruz ya şu an. Olursak inş. Doğru yere geldin aga. <laughs> Ebo senin peak ne? Ebo dünya kainat West'te NA serverında, bir de yanlış olmasın TR serverında Syndra birincisi arkadaşlar.
Syndra.
Adam yıllar sonra Syndra oynayıp oyunu mahvetti yani. Patika hoş geldin. Böyle hayat hakkında boştur, carttır, curttur, ciddi konu konuşmak istiyorum sana. Muhabbet yapasım var. Tam o konuların adamısın yani. Oğlum ne yapacağız burayı ya? Ve Rengar tek atacağım arkadaşlar. Ananın amı. Cümlem bitsin. Cümlem bitsin. Cümlem bitsin şerefsiz. <laughs> Cümlem bitsin. Rezil etme bizi bak burada. Ya bu bilgisayar var ya, benim full mahcup etmeye var biliyor musun kanka? O kadar insan geldi chat'e. Yayın pat diye kesiliverdi. Keser miyim? Amına bile korum ben bu adamı. Yaklaşırsa keser miyiz bu herifi? Arkadaşlar keser miyiz?
Oynuyor. <laughs> Bildi dedim.
Adam uçtu gitti arkadaşlar. Elimde böyle kılıç kaldı. Muharebe kılıcı gibi kaldı böyle. Ne yapacağız? Atıyorum bait.
Okey, kendim geliyorum. Geldim geldim geldim.
Attım bait'i. Ölmeyeceğim ben. Sen de o. İnşallah.
Flash'ı var mı?
Hatırlamıyorum vallahi. Hiç hatırlamıyorum.
Yapamazsın o hareketi. Pushlayalım burayı, çıkartalım seni ya.
Atayım mı base ben?
Burayı da pushladım ya. Gel.
Sinsi pençe bitecek bir saniye. Şunu da alırsam ananı satayım. Alamadım. Bitti ama.
<laughs>
Bitti. Oy! Yoksa
Abi, şey yapacağız ki bunu.
Sinsi pençem bitti ya artık. O düşünsün arkadaşlar. Udyr geliyor. UDYR geliyor. Bir boka yarar mı bilmiyorum. Sinsi pençemin olması bir boka yarar mı bilmiyorum. Kule Ayşe eşek gibi vuruyor bana.
Bir tur daha mı buluyorum oraya ya? Ne gerek var dedi.
Oy! Oy! Casping kombosu mu yoksa chat? Sezon bitmeden arkadaşlar olacağız. Diamond olacağız. Hesabı çıkartacağız inşallah Allah'ın izniyle. İkinci itemini alalım? Death Dance mi alsam acaba? Çünkü Rengar bize tek atacak. Nasıl fikir sence? İkinci item Death Dance bence mükemmel. Aha.
Hey. Seni keserim bu arada. Senin yat aşağıya. Easy peasy. Oh my god. Ya böyle komboyu kafana yersin, tamam mı kardeşim? Ya VP yazdı. Kıyamam lan. Al VP.
Kötü hissettin değil mi kendini?
Kötü hissettim ama hala orası suçu olduğunu değiştirmiyor yani. Sen ağlıyorsun demek Rengar.
Eren
Ve gerçekten TR server'ından daha mı nezih genel olarak? Evet. Harbi öyle brom bu arada. Bizim Soraka'nın skin çok güzelmiş. 1 yıl 3 ay gelmiş Ali Ege Yücel'den. Arkadaşlar ünlem DC yazarak Discord'a katılabilirsiniz siz de ya. Ama katılın yani, gelin Discord'a. Ünlem DC, ünlem Discord gelin arkadaşlar. Lux'ı keser çıkar mıyım? Yaparım sanki ya. Ne diyorsun o işe?
Exhaust var. Ama ben de buradayım. Sana mı atacak, bana mı atacak?
Chat bu combo benden size gelsin chat.
Exhaust yok artık. Allah!
Oğlum.
Ben değilim.
Aa!
Aldım tamam. Hiçbir şeyim değmedi herife. Anlamadım.
Aa!
Ananın.
Casping combo.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Adama hiçbir şeyimin değmemesi peki.
<laughs> Ama onu kontrol etmek çok zor.
Neyse.
Ben Riven oynadığımda çok zor yapıyorum onu. Yapamıyorum hatta.
Ondan değil o. Oyunda body block, minion block, anasının nikah blok olduğu için o bloklardan dolayı öyle bir şey oldu da neyse şimdi. Söylesem chat bahane yazacak.
<laughs>
Neyse ki izahı olmayan şeylerin niye olurmuş kardeşim? İzahı olurmuş. Oy. Of! Ezreal'ın Q'su ne vuruyor kanka?
Ama var ya nasıl tak tak alıyor ünleri.
GGVP. Arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Yarın tekrar görüşmek üzere. Tak tak. YouTube'a attım videoyu bir anda ya. YouTube'a gönderdim. Onu akşam editlerim ben bunları var ya.
<laughs>
Pat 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 pat.